Onlar hatta şu Ladin bazı köyüne gidenler de
Şunu içeri alsanız biz de veyahut da oraya mı koyacağız?
Ormandadır.
Onlar hayvan aramıyor.
Sıcakta ormandan çıkmaz.
Bu köyün adamı bilir diyor. Yani apartmana giderse şura şu şura şu bilir.
Abi öyle de AFAD'la nasıl gidecek? Şimdi şuradan biz şimdi şuradan gideceğiz.
Yaya
Yaya gidecek.
Aydın'ı bulabilsek Aydın'ı arıyoruz.
İstedim ben gelecek.
Komutanım bir çoban varmış. Genç çoban da o arayanların içinde.
Geliyor geliyor.
Bu da ufak kardeşi zaten.
Ben şey dedim şimdi. Bizim arabada su var Ali, ver suları adamlara.
Aracı şey, Kudret. Nerede Kudret? Aracı al biz gidelim.
Bir tane daha var, yarın vereyim mi? Al içersin.
Şimdi beklemeyecek, biz gideceğiz. Yok biz beklemeyeceğiz, gideceğiz. Şey, bilen birisi gelsin iyi olur.
Zaten şurası kapalı. Yukarı doğru
Yer açıklığı vardı. O açıklığı bulup devam ediyor.
Burası kapalı.